Evet arkadaşlar, yeni makinemizin şu an tanıtımını yapacağız. Ve e, test yapacağız açıkçası aynı zamanda. E, makarnazemiz e, yedi sekiz e, karton alıyor. Biraz daha fullersen sekiz alır ama yedi karton ideali. Evet. Şu an bir başlayalım. Yavaş yavaş. Buyurun efendim. Uçlarını gösterelim. Uçlarını bir. Bazı makarnalar bozuk olabilir. Fabrikasyon birebir. Uçları muhteşem bir şekilde. İstersen biraz daha hızlandır. Evet. Harika büyük uç yapısı var. Kesinlikle hata yoktur. Makinemiz saatte yetmiş kartona kadar çıkıyor. Bir tane bile uç boşluğu ya da döküklüğü yoktur. Kesinlikle dip boşluğu yoktur. Bir tanesi ise hepsi aynı ayardadır. Biriyle biri arasında hiçbir fark yoktur arkadaşlar. Bakın tek bir tane bile uç boşluğu olan yok.
Biraz hızlandırayım abi.
Bunlar
Onda mı?
Bunları hızlandırabiliyor.
Yok. Evet, ayarlarından makinemizi hızlandırabiliyoruz arkadaşlar şu anda. Bakın bir tane bile uç boşluğu ya da şey yoktur arkadaşlar. Evet. Videolarımız öyle otuz saniye değil, dört dakika, beş dakika, on dakikalık videolar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Mustafa Bey'in makinesi, ilk makinemiz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Mustafa Bey'e şimdiden. Makarnalarımızın ucunda bazen arkadaşlar bozukluk olabiliyor. İçine almıyor. Ben buradan gösteriyorum. Olabilir. Bakın tütün geliyor aradan. Tütün geldiği zaman makaron içine düştüğü zaman ucu alttan kalktığı için içine girmeyebiliyor. Önemli olan dili değil, dilinin aynı anda ucunun nasıl olduğudur. Hızlandırmamıza gerek var mı? İstiyor musun?
Makineyi kapatıyoruz şöyle.
Heh?
Şöyle bak, makineyi kapatıyoruz şu an.
Kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz makineyi şöyle.
Nasıl kapatıyoruz? Evet arkadaşlar.
Bak makineyi kapatırken önce bunu şöyle yapıyoruz.
Makineyi kapatırken arkadaşlar ilk önce aynı anda tütünle beraber
Durdurduk.
durdurduk. Evet.
Şimdi abi makineyi yükseltme ayarları burada.
Vatana millete hayırlı olsun inşallah.